Sizler bir avuç insanla Kurtuluş Savaşı mücadelesi vermiş bir milletin torunlarısınız. Hiçbir savaş topla, tüfekle, yetenekle kazanılmaz. Cesaretle kazanılır. Bu cesaret de damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Her Türk asker doğar. Ölmek var, dönmek yok.
Bir keşif yapalım dedik, her tarafımız paramparça oldu. Bir de savaş çıkarttın başımıza ya.
Lan kaçın lan! Niye kaçıyoruz lan?
Yem yem değil lan. Bildiğin korsan onlar sana bir korsan
Asker bu ne? Asker adın ne senin?
Bir bilim insanının evine böyle zart diye girilmez.
Arkadaşlar burayla ilgili bir bilgisi olan falan var mı ya?
Gerizekalı herif. Kur'an'ı bir açarsın yine bizi yiyecek.
Ya patron sen bizim bu yövmiyeleri niye ödemiyorsun ya?
Artık korsanlık yapmayacağım. Sadece kokain satacağım.
Bunu kabul et. Bir dakika. Oğlum plan neydi lan, ben unuttum.